Merhaba sevgili arkadaşlar. Ata Yayıncılık, Ata Tatilde 10 hafta okul tatili 1. sınıf yaz tatil setini birlikte inceleyeceğiz. Tatil setimiz dolu dolu arkadaşlar. Öncelikle şundan bahsetmek istiyorum. Her kitapçığımız kolaydan zora doğru ilerliyor ve fasikül fasikül hazırlanmış. Toplamda da sırta hafif tutkalla yapıştırılmış 10 farklı fasikülden oluşuyor. 1. sınıf 1. hafta, 2. sınıfa hazırlık diye başlıyor kitabımız. İçeriğinde fazlaca doğru yanlış, boşluk doldurma ve bulmacalara, bilmecelere yer verilmiş tatil kitabımızda. Yani eğlenceli bir kitap. Her kitabımızın arkasında da Atacan ve Aycan isimli karakterlerden oluşan karikatürize edilmiş kısa öykülere yer verilmiş. Şundan bahsetmek istiyorum öncelikle. Fasikül serimizin ve diğer kitaplarımızın cevap anahtarlarına internet sitesinden ulaşabileceğiniz ön kapak içerisinde belirtilmiş. Birinci fasikülü geçtik. Dediğim gibi kolaydan zora doğru gidiyor. Her fasikülün içerisinde bir haftanın öyküsü, bulmacası, bilmeceler ve fıkralar şeklinde hazırlanmış. Sizlerin de görmüş olduğu gibi kitap sonunda da, kitapçık sonunda da Atacan ve Aycan karakterlerinden oluşan karikatürize edilmiş kısa öykülere yer verilmiş. Eğlenceli bir işleyişi var. Toplamda bahsetmiş olduğum gibi 10 fasikülden oluşuyor. Yani toplamda her fasikülümüzde 16 sayfa, 160 sayfadan oluşuyor tatil kitabımız. Bu şekilde ilerliyor. İkinci kitabımız da Okuduğunu Anlama kitabı. Okuduğunu Anlama kitabımız da şu şekilde arkadaşlar. Her haftaya bir öykü verilmiş. İlk birinci öykümüz oyun oynayan kavuk. Hikayemiz bittikten sonra 5N 1K soruları mevcut. Çoktan seçmeli değil, sizden cevaplamanız istenmiş yönergede. Ayrıca her öykünün arkasında da öyküyle alakalı kısa küçük etkinliklere ve bulmacalara yer verilmiş. Kitabımızın işleyiş şekli bu şekilde. Toplamda 10 haftaya 10 öyküden oluşuyor. Ben kısaca öykülere de sizlere tek tek geçmeye çalışayım. Üçüncü kitabımızda genel yetenek, dikkat zeka, akıl oyunları ve kodlama kitabımız.
Kitabın ilerleme tarzı da yine Okuduğunu Anlama kitabında olmuş olduğu gibi sayfa sayfa ilerliyoruz. Hafta hafta verilmiş. En son iç fasikülümüzde de detaylı cevap anahtarına yer verilmiş arkadaşlar. Son kitabımız da yaz testi. Yaz testim de aynı şekilde 10 haftaya göre tasarlanmış. Tüm derslerden oluşuyor. Matematik, Türkçe ve hayat bilgisi derslerine yer verilmiş. Her testimizi, örneğin 7. hafta testimizi de bu şekilde komple kitap olarak değil, yaprak test gibi kullanıma uygun halde tasarlanmış. Ayrıca arkadaşlar şundan bahsetmek istiyorum. Yaz testi kitabımızda Ata Optik Okuma App Store veyahut da Google Play'den indireceğiniz herhangi bir karekod programıyla beraber Ata Optik Okuma uygulamasını telefonunuza indirdiğinizde her testin arkasında bulunan optik formu işaretlemeniz halinde detaylı bir analizli karneye ulaşmış oluyorsunuz. Yok, ben uygulamayla çok uğraşmak istemiyorum, sadece testlerimi yapayım, doğru yanlışımı kontrol edeyim diyorsanız da arka kapak içerisinde cevap anahtarına yer verilmiş. Özellikle şundan bahsetmek istiyorum. Ata Tatil kitabımız eğlenceli bir kitap. 10 fasikülden oluşuyor. Fasiküllerimizin içerisinde diyorsanız ki bunun içerisinde okuma metinleri biraz az. Keşke biraz daha fazla olsaydı. İşte size Okuduğunu Anlama kitabı. Dedik ki çok güzel ama dikkat, zeka, akıl oyunları, etkinlikleri biraz az. Evet, ekstradan bize genel yetenek, dikkat, zeka ve akıl oyunları kitabımız. Keşke biraz da teste yer verilseydi. Öğrencinin test çözmesini istiyoruz. Orada da devreye yaz testim girmiş oluyor. Yani bütünleştiği zaman setimiz toplamda 4 kitaptan oluşuyor ve her ek kitabımızda aslında tatil setimizi, tatil kitabımızı tamamlayıcı ekler. Bu anlamda da dolu dolu hazırlanmış diyebiliriz. 1. sınıf Ata tatil setine dilerseniz enhızlıkitap.com internet sitemizden kolayca ulaşabilirsiniz. 4 kitaplık setimiz bir ambalaj içerisinde gelecek. Şimdiden sizlere eğlenceli ve güzel bir tatil diliyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.